Yine geldin düşlerime bir ahenk gibi. Muzdarip bir beste gibi geldin garipliğime, bir sonbaharın ilk çiçeği gibi. Yine düştün bir ezginin mısraları gibi. Senden yana olan hecelerim tükendi, ah sevda bakışlım. Bir hasret ki ezgi olup yüreğime dokundu. Pür dikkat bir sevdanın bakışlarına vuruldum. Belki gecenin gizemi, belki de seherin aydınlığı olurum. Ben sende yol alıp yoldaşın olmaya geldim sevda bakışlım. Bakışlarında kayboluyorum hatıralarımın müptelası. Şehrin ışıkları gözlerimi kamaştırıyor bir sonbahar gecesinde. Okunmamış satırlar var saklında, okut kendinde olan beni de bana. Ah sevda bakışlım, bu iklim seni hatırlatıyor bana, seni. Bilir misin, hecelendi kelimeler, logatlara kelepçe vuruldu. Adını bilmiyorum desem yalan olur, tarifi yok desem anlamını bulur. Sen de sen olmak ise ruhuma güllük gülistanlık olur. Sevda bakışlım, seninle mavera olmak var ötelerin ötesine. Ah hasret bakışlım, ben senden kaldım düşlerine dalarken, bembeyaz sayfalar imzalandı hasret kokarken, dökülüyor yapraklar, soluyor gözlerin feri gibi yazlar. Ah sevda bakışlım, ömrümde bir iklim daha geçiyor bir haber yaşarken. Ah hasret bakışlım, sevda bakışlım, emanet ol Rahman'a, en güzel hatırasın bu cana. Vesselam.